Şimdi Moğolistan'da bir yere bakacağız.
Evet. Hı hı. Şimdi evet.
Şu tarafa düşüyor değil mi?
Evet.
Altaylar. Ha.
Bu bölgede Altay Dağları'nın kuzeyi dediğimiz zaman bu bütün metinlerde Altay Dağları geçiyor. Yani Altın Dağı, Cinşan, bunun kuzeyinde bir yer anlatılıyor.
Hı hı.
Yalnız bunun diğer haritaya geçebilirsek, yuvarlak olan çizgiyle belirttiğim.
Sevgili seyirciler, burası Moğolistan.
Evet.
Moğolistan'ın kuzeybatısında Altay Dağları bölgesinde.
Evet. Şimdi bunun biraz daha küçük olan, daha detaylı olarak söylüyorum. Bakın, Nogon Nur var, Yeşil Göl diye burada.
Hı hı.
Bu tarafta da biraz batısında da Sagan Nur, Beyaz Göl var. Bir de Açık Nur diyorlar. Açık Nur bize aşkına, ailesine bir çağrışım yaptırıyor. Ama benim en çok dikkatimi çeken buradaki Turgen Dağı. Burada Büyük Turgen Dağı, burada ise Küçük Turgen Dağı. Burası Tannoğlu Dağı ve güneyde de Hovt Irmağı'nın aktığı bir yer. Yani etrafı dağlarla çevrili, yeşillik, işte otluk, bol sulu bir yer. Peki yazın nasıl, mesela bu sene çok kuraktı orası. Yazın buralara nasıl derim, nasıl idare ediyor? Yazın buradaki yaylalara çıkıyorlar. Bu bölgede yaylaları da gördük. Hayvanlarını otlatıyorlar. Kışın da aşağıya iniyorlar. Nogonur bir ilçe, Yeşilgöl ama yani aynı zamanda ilçe adı. Buhmürön dedikleri şey olarak bir böcek adında bir ırmak daha geçiyor. Küçük bir ırmak adı daha var. Kömür madeni burada, bu bölgede.
Ha.
Demir madeni bahsettiğim yerde burada. Ama şimdi demir madeni Altay Dağları'nın her yerinde var. Onu da kabul edelim. Sadece demir ocaklarının bulunmuş olması, çünkü ben diğer taraflara gezdim. Size belki anlatmışımdır yani Akkorum'da, Sırgalı Göl'de, Hotun Nur'da, diğer ve birçok Türklere ait balballar, heykel var. Onlar bambaşka. Ama bu şekilde 3-30 bin kişinin yaşayabileceği ve hayatını sürdürebileceği alan yok bu bölgede.
Peki burası, yani şimdi şu sizin kırmızı çerçeveye aldığınız buranın tamamı mı Ergenekon diyorsunuz?
Yani hı hı. Evet. Tabii. Tabii, aynen öyle. Şimdi onun GPS şeyleri var diye arkadaşlar gösterdiler belki. Yani merak edenler gidip bakabilir diye söyleyelim. Biraz daha küçük şey vardı bunun haritası. Ondan anlatabiliriz.
İsterseniz gelin şöyle oturabiliriz hocam.
Hı hı. Esasında o.
Seyircilerimiz rahat görsün diye şu anda full ekran veriyoruz.
Hı hı.
Evet, bunu biraz daha şey yapabiliriz. Yani diğerlerine de geçebiliriz bu arada.
Sevgili seyirciler, bu yuvarlak içine alınmış alanın Ahmet Taşağıl Hoca Ergenekon olduğunu söylüyor. Özellikle eski Çin dilinde yazılmış olan dönem kaynaklarından hareketle Ergenekon'un tasvirinin birebir örtüştüğünü söylüyor.
Mesela
Şimdi bulduğu ipuçları ve gerçek hayatta karşılaştıkları üzerinden nasıl iz sürdüğünü görüyoruz.
konuşuyorum. Hı-hı.
Şimdi etrafı diyorsunuz dağlarla çevrili.
Evet, bunda daha iyi bilir tabii. Dağlar aynı metinde anlatıldığı gibi, yani efsanevi metinde de, tarihi metinde de anlatıldığı gibi bir şey dağlarla çevrili kurt oraya geliyor ya, mesela orada 10 çocuk doğuruyor.
Şimdi
Efsanevi metinde öyle.
ve orada zaten sayıları artıyor.
Tabii. Gerçek metinde de, yani tarihi metinde de Çibi Kağan kendine bağlı insan grubuyla beraber kaçıyor yine Sirtatuşlardan.
Hı hı.
Bu bölgeye geliyor ve bu bölgede yerleşiyor. Burada güçlenerek çıkıyor buradan.
Tamam. Peki şimdi bir kömür dediniz, bir de demir dediniz.
Demir. Evet.
Nasıl destanda bahsi geçiyor bunların? Bu alandaki demir ve kömürün pozisyonu ne?
Evet.
Onu da anlatır mısınız?
Tabii şöyle, tabii demir şey var. Demiri eritmek için kömür lazım. Çok lazım. Bunun için de büyük bir demir kömür yatağının olması gerekiyor.
Hı hı.
O var. Hal günümüzde de var.
Hı.
O dönemde de anlatılıyor. İkincisi, dağlı görüntülerde gördüğümüz gibi zaten demir izleri var. Japon araştırıcılar bu bölgede demir ocakları bulmuşlar. Yani demiri ısıtmadan eritemezsiniz, değil mi? Bunu ısıtmak gerekir.
Peki bu bölge, şimdi gerçek görüntülerini de ekrana getiriyoruz.
Evet, bu bölgede.
Peki bu bölge oradaki demir eritilmeden bunların Ergenekon'dan çıkma şansı yok mu? Yani araziye baktığınızda.
O Çince metne göre yok. Yani başka geçit yok.
Ha, yok. Hı hı.
Dolayısıyla mutlaka geçilir ama şu, bakın burada işte o demir filizi mi diyelim, demir olduğuna dair oksitleri görüyoruz. Yok. Tek bir geçit var. O geçitle ilgili görüntüler var burada zaten. Yani tek bir geçitten gidiliyor buraya ve oradan çıkılıyor. Şimdi diğer günümüz araçlarıyla biz doğudan çıktık. Urungu Gölü'ne doğru indik. Hatta o zaman paylaşım da yapmıştım o doğuda ama günümüz şartlarında. Yani mesele şu.
Hı hı.
Birincisi, Ergenekon'da insanlar kendilerini korudular. Bir.
Hı hı.
İki, hayat hakkı buldular. Yaşamak için, çoğalmak için, hayatlarını idame ettirebilmek için bir alan buldular. O alan önemli. Tabii bu alanda da o nüfusu besleyebilmesi lazım. Yani 30 bin kadar bir nüfustan söz edebiliyoruz. O efsane metinde birkaç nesil geçtikten sonra diye anlatılıyor.
Hı hı.
Bu da doğru olabilir ama biz zaten bugün mesela Altay Dağları'nı gezdiğimiz zaman eski Türklerin, yani hem Rusya Altaylarında hem Çin Altaylarında hem Kazakistan vesaire hepsinde bütün eski Türklerin izlerini görebiliyoruz bölgelere göre. Farklı farklı boy isimleri, özgünlükler falan. Ama burada hedef Ergenekon'du benim için.
Tabii.
Yani ben o Çince metinden hareketle bununla ilgili bir iki makale de yazmıştım. Muhayyel bir yer mi? Yani bir hayal ürünü mü? Yani efsane yoksa gerçek mi? Ben böyle bir yer olduğunu iddia ediyorum ve buranın olduğunu söylüyorum.
Aha.
O Çince metindeki ifadelere göre gerçekten de efsanedeki bilgilerle örtüşen, yani ancak zor gidilebilen, demirin eritildiği, şey oraya yerleşildi daha sonra vesaire. Ama ne diyor şeydeki cami esas bizim geldikleri yeri unutmuşlardı diyor.
Hı hı.
Sonra unuttuktan sonra ancak işte aradılar buldular bir demir ocağı. O bir efsanevi anlatım, gerçeküstü anlatım.
Hı hı.
Ama Çince diğer efsanede de öyle. Şimdi çocukla kurdun işte birlikte olması ya da kolları ayakları kesilen bir çocuğun yaşaması mümkün mü? Değil. Biz bunun içerisinde bir demir, iki mağara, üç etrafı dağlarla çevrili, birkaç kilometre diyor, o ölçülere göre ancak bakabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu ölçüler üzerinden harekete geçerek bir açılımlar yapmak lazım. Budur. Ben mesela Altayların herhalde çok büyük kısmını gezdim. Yaşanabilecek yer olarak burayı söylüyorum. Bütün mesele o. Ötüken'in batısında.
Hı hı.
Ötüken'in batısında. Altay Dağları'nın kuzeyinde.
Hı hı.
Ama Türgen Dağı'nın geçmiş olması.
Türgen Dağı'nın geçmiş olması.
Türgen Dağı adının hala orada kullanılıyor olması.
Kullanılıyor mu?
Kullanılıyor. Günümüzde kullanılıyor zaten.
Kullanılıyor. Hı hı.
Kullanılıyor olması ve Türgen kelimesinin de aynı Çince karakterde olduğu gibi hızlı hareket eden tu kelimesi o anlama gelir. Yani şekil olarak o anlama gelmesi örtüşerek bunu söylüyor bize.